Bir grup gazeteci gelmiş, vazife, tamam yapın. Efendim bize şeyleri toplar mısınız? P K K ölülerini. Yan yana ne yapacaksınız peki? Bunu da bana söylüyor. Yani istihbarat subayını da şey yapmışlar, inandırmışlar. Bilmiyorum. Böyle bir şey olur mu? Böyle bir şey mümkün mü? Ne demek bu ya? Böyle bir dizmemiz mi?
İşte sinirlendi bana. Ben o, hiç unutmuyorum. Omuzumdan tuttu ve çekti. O uçurumun kenarına getirdi beni. Gel bak dedi, ne görüyorsun? İşte dağ görüyorum yani, ben bir, bir tane daha terörist göremedim dedim. Buna bir dürbün verin dedi. Dürbünü aldık. Elektronik bir dürbün. Yer yer işte teröristleri görebiliyorsunuz. Cesetleri. Dedim ki paşam sinirleniyorsunuz ama e, kamuoyu, yani gazeteciliğin de özü budur. Fotoğraf bir haberin hemen hemen her şeyidir. Yani ispat edersiniz o fotoğrafla her şeyi. dört yüz teröristi biz çekemezsek yani kamuoyu da inandıramayız.
Ben askerlere siz resim çekeceksiniz diye ölü ve leş toplatmam.
Orada o tarihi açıklamasını yaptı. Benim görevim leş toplamak değil dedi. Ben buraya hain öldürmeye geldim dedi. dört yüz terörist bu vadinin içinde dedi. Sana bir, bir manga asker vereyim dedi istiyorsan. Yapabiliyorsan in dedi aşağı, topla hepsini bir araya. Kendin çek dedi. Ben bu analar, babalar bu çocukları buraya leş toplamaya göndermedi dedi. Onlar öldükleri yerde kalırlar dedi. Çünkü onlar oraya layıklar. Ben işimi yapmaya geldim. İşimi